Herkesin aklında şu soru var. Geleceğin otomobilleri nasıl olacak? Öncelikli olarak iki farklı başlıkta aslında değerlendirmekte fayda var. Onlardan bir tanesi otonom araçlar, yani sürücüsüz otomobiller. Tabii ki bu otomobiller için çok iyi bir internet bağlantısına sahip olmanız lazım. Tepkimenin düşük olduğu ve hızlı olması lazım. Kapasitesinin yüksek olması lazım ki araçtan gelen veriler toplansın ve aynı zamanda diğer araçlarla konuşsun. İşte bu noktada 5G bağlantısı ve 5.5G bağlantısı öne çıkıyor. Aynı zamanda tabii ki bağlanabilirlik, yani connectivity. İşte bu noktada da karşımda ekranlar görüyorsunuz. İşte bu ekranlar üzerinden aslında araçlar bir cihaza dönüşüyor. Yani artık otomobil demeyeceğiz, daha fazla cihaz kelimesini kullanacağız. Çünkü üzerinden birçok farklı veriyi görebiliyorsunuz. Trafik durumu, nereye gideceksiniz, dışarıdaki nesnelerle aracın konuşması ve bu sayede aslında otonom sürüşe uygun hale getirilmesi. Tabii ki uygulamalar, artık birçok farklı uygulamalar araç içinde de yer almaya başladı gibi aslında pek çok farklı konu başlığı var. İşte bunun için de 5.5G bağlantısı çok önemli ve bu araçta da 5G T-Box adında bir aslında modül var. Bu modül de hızlı bir internet bağlantısını, daha doğrusu tepkime süresinin düşük olduğu bir internet bağlantısını kullanıcılara ve araçlara sunuyor. İşte gerçekten bu teknolojiler bizi geleceğe götürüyor. Bugünün de anısı oldu. Gerçi artık burada her yerde benim fotoğrafım var ama gördüğünüz gibi yapay zekayla 5.5G teknolojileri bakın neler yapabiliyor. Anında bu tip generatif AI sayesinde fotoğraflar üretebiliyorsunuz. Gerçekten harika. Şu anda biz İstanbul'dayız ve şu anda bir kokpitteyim gördüğünüz gibi. Bir bilgisayar karşısındayım. İki tane joystick'im var. İşte bu joystick'leri kullanarak, bu kontrolcüleri kullanarak yaklaşık 100 kilometre ilerideki Gebze'deki bir ekskavatör, yani kepçeyi kullanıyorum. Tekno Hayat izleyicileri bilirler. Daha önce bunun deneyimini Teknofest Adana'da yapmıştık. Turkcell standında bu teknolojiyi deneyimlemiştik. Gerçekten heyecan verici bir teknoloji. Çünkü 5.5G'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi tepkime süresi. Farklı bir şehirde olabilir veya dünyanın diğer ucunda olabilir. İşte 5.5G teknolojileri sayesinde milisaniyeler içinde, hatta buradaki bilgilere bakacak olursak 9 milisaniye içinde siz bu kontrolü sağlayabiliyorsunuz. Yani sizin dokunduğunuz en ufak hareket 9 milisaniye içinde dünyanın diğer ucuna gidebiliyor. İşte bu teknolojiler hem endüstrileri değiştirecek hem de günlük yaşantımızı değiştirecek.
5.5G bağlantısından en büyük beklentimiz tabii ki hız. Ve burada da güzel bir demo hazırlamışlar. Bu demo alanında bir ekran var. Ekranda gerçek zamanlı olarak 5G'nin hızı ölçülüyor. Bakın burada ne yazıyor? 9.95, hadi 10 diyelim biz buna. Yani saniyede 10 GB'lık bir görüntü aktarımı, 10 GB per second. Megabit per second'lar artık geride bırakıyoruz 5.5G dönemiyle. Artık gigabit'e geçiyoruz. Yani bir saniyede 10 GB'lık bir dosya gönderebileceksiniz. Tabii ki bu özellikle pek çok farklı sektörde yeni kapılar açılacak. Mesela biz eğer çok film izlemeyi seviyoruz biliyorsunuz. Film izlerken artık 8K görüntülü filmleri tek dokunuşla çok rahat bir şekilde izleyebileceğiz. Ve gerçekten bağlantılar da aslında komplike bir teknolojiden bahsetmiyoruz. Bağlantıdan bahsetmiyoruz. Şurada bir modemini görüyorsunuz. Bu modem telefona bağlı sadece, bu kadar. Kablosuz bir bağlantı teknolojisi ve 5.5G. Gerçekten yeni bir çağın kapıları açılıyor.